Tele1 yayınındaki sözlerinin ardından hedef gösterilerek tutuklanan gazeteci Merdan Yanardağ için Cumhuriyet Halk Partisi harekete geçti. CHP, Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ hakkında yürüyen hukuki süreci yakından takip etmek ve gerekli girişimlerde bulunmak üzere bir milletvekili heyeti görevlendirildi. Aydın Milletvekili Evrim Karakoz, Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer ve İstanbul Milletvekili Kadri Enis Berberoğlu'ndan oluşan heyet, Yanardağ'ı ziyaret etmek için Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptı. Başvurunun kabul edilmesinin ardından CHP'li milletvekillerinden oluşan heyet Merdan Yanardağ'ı Silivri Cezaevinde ziyaret etti. Milletvekilleri aracılığıyla kamuoyuna mesaj gönderen gazeteci Merdan Yanardağ kendisiyle dayanışma gösterenlere teşekkür ederek, "Bu yaşadığım bir demokrasi mücadelesi. Benim üzerimden toplumu susturmaya çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi mahkemelerinde ilk kez yargılanmıyorum, ilk kez de hapis yatmıyorum. Türkiye'de aydın ve muhalif olmanın bedelinin buralardan geçmek olduğunu gayet iyi biliyorum. Daha önce olduğu gibi hem adımı hem mesleğimi hem de felsefi tercihlerimin onurunu koruyarak buraya girdiğim gibi, buradan dimdik çıkacağım. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Çünkü benden suçlu çıkmaz, hele terörist hiç çıkmaz" ifadelerini kullandı.